İkinci Dünya Savaşı sadece cephelerde verilen mücadelelerle değil, aynı zamanda gökyüzünde yapılan keşiflerle de tarihin akışını değiştirdi. Savaşın yoğun rekabeti, mühendisleri ve tasarımcıları sınırları zorlamaya, bildiğimiz havacılık kurallarını yeniden yazmaya itti. İşte bu, insanlık tarihinin en yaratıcı ve deneysel uçaklarının ortaya çıktığı dönemdi. Bazıları başarısız oldu, bazıları ise gökyüzünde yeni bir çağın habercisi oldu. Bugün bu cesur tasarımların hikayelerini keşfedecek ve onların nasıl olup da bu kadar ileri görüşlü ve sıra dışı olduklarını anlayacağız. Videoya başlamadan önce sizlere şunu belirtmek istiyorum. Eğer bunun gibi içeriklerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip ve video hakkında fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. İyi seyirler. Blackburn B yirmi. İkinci Dünya Savaşı sırasında şamandıralı uçaklar ve uçan botlar dünya güçlerinin hava kuvvetlerinde kritik roller üstlendi. Bu uçaklar su üzerinde operasyon yapma esnekliği sunuyordu. Ancak genellikle büyük şamandıraları nedeniyle manevra kabiliyeti açısından sınırlıydı. Uçan botlar ise devriye görevlerinden etkiliydi. Ancak büyük ve hantal yapıları nedeniyle hız ve manevra yetenekleri düşüktü. Blackburn Aircraft şirketi bu iki tasarımın en iyi özelliklerini birleştirerek yeni bir uçak yaratmaya karar verdi. Blackburn B yirmi. B yirmi gövdesinin alt kısmına entegre edilen geri çekilebilir bir şamandıra ile tasarlandı. Bu yenilikçi tasarım uçağın hem suya inmesini sağlıyor hem de şamandıraları uçakların karşılaştığı aerodinamik sürtünmeyi azaltıyordu. Uçak havalandığında şamandıra geri çekilerek uçağın daha küçük ve aerodinamik bir yapıya sahip olmasını sağlıyordu. Bu özellik B yirminin diğer uçan teknelere kıyasla çok daha hızlı ve verimli hale getiriyordu. Ancak B yirminin potansiyeli asla tam anlamıyla gerçekleşemedi. Bir test uçuşu sırasında uçak parçalandı ve düştü. Bu kazada mürettebatın bir kısmı hayatını kaybetti. İngiliz Hava Bakanlığı bu kazanın tesadüfi olduğunu belirtti ve B yirminin konsepti sağlamdı. Ancak Blackburn dikkatini daha önce var olan uçaklara odaklamayı seçti. Sonuç olarak B yirmi projesi rafa kaldırıldı ve bu yenilikçi tasarım asla üretime geçmedi.
Rhine F R Fireball. İkinci Dünya Savaşı sırasında Birleşik Devletler jet teknolojisinde Avrupa'nın gerisinde kaldı. Almanya ve Birleşik Krallık jet uçaklarının geliştirilmesinde önemli adımlar atarken Birleşik Devletler ilk jet avcı uçağı olan P elli dokuz ile hayal kırıklığı yaşadı. P elli dokuz performans açısından beklentileri karşılamadı ve jet motorları henüz güvenilirlik ve tepki süresi açısından yeterince gelişmiş değildi. Bu durum Birleşik Devletler Deniz Kuvvetleri'nin Rhine F R Fireball gibi hibrit bir avcı uçağı geliştirmesine yol açtı. Fireball hem pervane hem de jet motoruna sahipti. Uçağın önde bir pervane motoru, arkada ise bir jet motoru bulunuyordu. Bu hibrit tasarım uçak gemisi operasyonları için güvenli bir çözüm sunmayı amaçlıyordu. İniş ve kalkışlarda pervane motoru kullanırken ek itiş gücüne ihtiyaç duyulduğunda jet motoru devreye giriyordu. Fireball bin dokuz yüz kırk beşte hizmete girmesine rağmen savaşın sonuna kadar muharebe hizmeti görmedi. Rhine şirketi yalnızca altmış altı adet Fireball üretti ve bu uçaklar kısa süre sonra daha modern jet avcı uçaklarıyla değiştirildi. Fireball, jet motoruna sahip olmasına rağmen birçok konvansiyel uçaktan daha yavaş kalıyordu ve bu durum performansının beklentileri karşılamasına engel oldu. Ancak Fireball, jet gücüyle uçak gemisine inen ilk uçak olarak tarihe geçti. Bu iniş kazara gerçekleşmiş olsa da bu durum deniz kuvvetleri için önemli bir adımdı. Bohm ve Voss B V iki yüz otuz sekiz. Bohm ve Voss, İkinci Dünya Savaşı sırasında Luftwaffe'nin uçak botlarının çoğunu tasarlayan bir Alman havacılık şirketiydi. Savaş ilerledikçe şirketin mühendisleri daha büyük ve daha karmaşık uçan botlar tasarlamaya başladı. Bu çabanın zirvesi savaş sırasında Mihver Devletleri tarafından inşa edilen en büyük uçak olan B V iki yüz otuz sekiz oldu. B V iki yüz otuz sekiz, uzun menzilli nakliye görevleri ve devriye bombardıman uçuşları için tasarlandı. bin dokuz yüz kırk dörtte inşa edilen B V iki yüz otuz sekiz, Luftwaffe'nin uzun menzilli operasyonel ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmıştı. Ancak bu devasa uçak müttefik kuvvetlerinin dikkatini çekti. üç Amerikan P elli bir Mustang B V iki yüz otuz sekizi demirli halde buldu ve uçak büyük hasar alarak gölün dibine battı. Bu olay devasa uçağın operasyonel olarak kullanılmamasına yol açtı. Savaşın müttefikler lehine dönmesiyle birlikte Bohm ve Voss B V iki yüz otuz sekiz üzerine çalışmalarını durdurdu. B V iki yüz otuz sekiz, Alman mühendisliğinin büyük bir başarısı olarak kabul edilse de savaşın sonucunu değiştirecek bir rol oynamadı.
Flettner F L iki yüz seksen iki. Çoğu insan İkinci Dünya Savaşı'nı düşündüğünde helikopterleri bir savaş aracı olarak görmezler. Ancak savaş sırasında helikopter teknolojisi üzerinde ciddi çalışmalar yapıldı. Almanya helikopter geliştirme konusunda diğer uluslara kıyasla bir avantaja sahipti ve Flettner F L iki yüz seksen iki bu avantajın bir ürünüdür. F L iki yüz seksen iki birbirine geçen rotorları ile dikkat çeken bir tasarıma sahipti. Bu tasarım, helikopterlerin ana rotorlarından gelen torku dengelemek için kuyruk rotoruna ihtiyaç duymamasını sağladı. Luftwaffe F L iki yüz seksen ikiden o kadar etkilendi ki bin adet sipariş verdi. Ancak bin dokuz yüz kırk dörde gelindiğinde Almanya savunmaya geçmişti ve üretim sınırlı kalmıştı. Müttefik bombardımanları üretim tesislerini yok etti ve bu yenilikçi helikopterlerin üretimi durduruldu. F L iki yüz seksen ikinin tasarımcısı Anton Flettner, savaş sonrası Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etti ve burada A B D Hava Kuvvetleri için helikopterler tasarlamaya devam etti. Kyushu J yedi W Shinden. İkinci Dünya Savaşı'nın en fütüristik görünümlü uçaklarından biri Japonya'nın Kyushu J yedi W Shinden modeliydi. Bu uçak kanat olarak bilinen yenilikçi bir tasarıma sahipti. Ana kanatları gövdenin arkasına yerleştirilmiş ve daha küçük bir kanat öne sabitlenmişti. Bu düzenleme J yedi W'nun yüksek manevra kabiliyetine sahip olmasını ve Amerikan B yirmi dokuz bombardıman uçaklarına karşı etkili bir avcı uçağı olarak kullanılmasını sağladı. Shinden altı kanatlı itici pervane ile çalışan büyük bir motora sahipti. Ancak motorun aşırı ısınma sorunu vardı. Bu sorun savaşın sonuna kadar tam olarak çözülemedi. J yedi W dört adet otuz milimetrelik top taşıyordu ve bu da onu oldukça ağır silahlı bir uçak yapıyordu. Japon donanması bu uçağa büyük bir umut bağlamıştı. Ancak savaşın sona ermesiyle birlikte J yedi W'nun üretimi durduruldu. Uçağın turbojet versiyonu hiçbir zaman geliştirilmedi ve J yedi W tarihte sadece birkaç test uçuşu yapan bir prototip olarak kaldı. Heinkel H yüz ve H yüz on üç. Luftwaffe İkinci Dünya Savaşı'na hazırlanırken Messerschmitt B F yüz dokuzun yerini alacak yeni bir avcı uçağı arayışındaydı. Bu arayışın en güçlü adaylarından biri Heinkel H yüzdü. H yüz dönemin en hızlı uçaklarından biri olarak dünya hız rekorunu elinde tuttu. Ancak Luftwaffe B F yüz dokuz ve varyantları üzerinde geliştirmeye devam etmeye karar verdi. H yüzün geliştirilmesi durdurulsa da Nazi Almanyası bu uçağı propaganda amacıyla kullandı. Joseph Goebbels H yüz on üç adında yeni bir savaş uçağı tanıttı. Ancak bu uçak aslında sadece yeniden boyanmış bir H yüz prototipiydi. Bu propaganda müttefik kuvvetler üzerinde bir belirsizlik yaratmayı amaçlıyordu. Ancak gerçekte H yüz on üç diye bir uçak yoktu. Bu strateji Luftwaffe'nin gerçek gücünü saklamak için kullanıldı. Ancak sonunda müttefikler bu yanıltmacayı fark etmişti.
Fisher P yetmiş beş Eagle. İkinci Dünya Savaşı'nın ilk yıllarında Birleşik Devletler henüz Luftwaffe'ye karşı koyabilecek güçlü bir avcı uçakları geliştirememişti. Bu eksikliği gidermek için A B D Hava Kuvvetleri yüksek hızlı ve ağır silahlara sahip bir avcı uçağı arayışına girdi. Fisher P yetmiş beş Eagle bu ihtiyacı karşılamak için geliştirilmişti. P yetmiş beş, Allison tarafından geliştirilen devasa V üç bin dört yüz yirmi motorunu kullanıyordu. Bu motor iki V bin yedi yüz on motorunun birleşiminden oluşuyordu ve uçağa yüksek hız ve güç sağlamayı amaçlıyordu. Ancak P yetmiş beş önceden var olan uçakların parçalanmasından birleştirildiği için tasarımda sorunlar yaşandı. Uçak yavaş ve hantal bir yapıya sahipti ve beklenen performansı göstermedi. Hava kuvvetleri bu tasarımı kullanmaktan vazgeçti ve proje tamamen sona ermişti. Berezyank Isayev B A bir. İkinci Dünya Savaşı sırasında birçok ülke roketle çalışan uçaklarla deneyler yaptı. Sovyetler Birliği de bu yenilikçi teknolojiyi araştıran ülkeler arasındaydı ve Berezyank Isayev B A bir, Sovyetlerin ilk roket avcı uçağı olarak dikkat çekti. B A bir kısa menzilli bir savunma avcı uçağı olarak tasarlandı ve Alman kuvvetlerinin Rusya'yı işgali sırasında ortaya çıkan acil ihtiyaçlara yanıt vermeyi amaçlıyordu. B A birin tasarımı hızla tamamlandı ve sadece otuz beş gün içinde ilk prototip inşa edildi. Ancak uçak kısa uçuş süreleri ve yapısal zayıflıklar gibi birçok sorunlarla karşılaştı. Gövde süpersonik hızlara dayanacak şekilde tasarlanmamıştı ve uçak havada parçalandı. Bu sorunlar nedeniyle proje durduruldu ve Sovyetler roket avcı uçaklarını daha fazla geliştirmedi. Junkers Ju üç yüz doksan. Luftwaffe İkinci Dünya Savaşı sırasında uzun menzilli ağır bombardıman uçakları geliştirme konusunda isteksiz davrandı. Bu da ciddi bir stratejik hata olarak değerlendirildi. Ancak savaşın ilerleyen dönemlerinde Almanya'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırabilecek bir uçak geliştirmesi gerektiği anlaşıldı. Bu ihtiyaç Amerika'da bombardıman uçağı projesinin doğmasına yol açtı ve Junkers Ju üç yüz doksan bu projenin bir ürünüydü. Ju üç yüz doksan transatlantik uçuş yapabilen ve altı motorlu bir ağır bombardıman uçağıydı. Uçak uzun menzilli operasyonlar için tasarlanmıştı. Ancak savaşın Almanya aleyhine dönmesiyle birlikte proje düşük öncelikli hale geldi. Savaşın sonunda Junkers sadece iki prototip üretebildi ve bu uçaklar hiçbir zaman operasyonel olarak kullanılmadı. Ju üç yüz doksan hakkında birçok efsane ve komplo teorisi bulunmakta. Bunlar arasında uçağın Güney Afrika'ya ya da Amerika'ya gizli uçuşlar yaptığı iddiasında yer alıyor.
Northrop N dokuz M. bin dokuz yüz otuzlar ve bin dokuz yüz kırklarda ünlü uçak tasarımcısı Jack Northrop, uçan kanatlı uçaklar fikri üzerinde çalıştı. Northrop, geleneksel uçak tasarımlarının ötesine geçerek yalnızca dev bir kanattan oluşan uçaklar yaratmayı hayal etti. İkinci Dünya Savaşı sırasında bu vizyonu gerçeğe dönüştürmek için A B D Hava Kuvvetleri'ni ikna etti ve N dokuz M adlı küçük bir test uçağı inşa etti. N dokuz M, dikey kontrol yüzeyleri olmayan bumerang şeklinde bir uçaktı. Uçak iki itici pervane ile güçlendirilmişti ve pilotların alışması biraz zaman alsa da başarılı bir test uçağı olarak kabul edildi. Savaşın sonunda Northrop uçan kanat konsepti üzerine yeterince araştırma yapmıştı ve bu da daha sonra geliştirdiği X B otuz beş ve Y B kırk dokuz bombardıman uçaklarına temel oluşturdu. Orijinal uçan kanatlı bombardıman uçakları asla tam anlamıyla hizmete girmese de yıllar sonra A B D Hava Kuvvetleri bu konsepti B iki gizli bombardıman uçağı ile başarıyla uygulandı. N dokuz M prototiplerinden biri günümüzde hala uçmakta ve hava gösterilerinde sergilenmekte. İkinci Dünya Savaşı'nın bu sıradışı uçakları sadece teknolojinin sınırlarını zorlamakla kalmadı. Aynı zamanda insanın hayal gücünün ve yenilikçiliğinin ne kadar güçlü olduğunu da gösterdi. Her bir uçak dönemin zorluklarına bir yanıt, geleceğe bir umut taşıyordu. Bu tasarımlar belki de beklenen etkiyi yaratmadı ya da üretime geçemedi. Fakat her biri kendi içinde birer devrimdi. Bu uçaklar tarihin tozlu sayfalarında kalmış olabilir. Ancak bize inovasyonun, cesaretin ve bilimin birlikte neler başarabileceğini hatırlatmaya devam ediyorlar. Gökyüzünün sonsuz maviliğinde kaybolan bu hikayeler belki de bir gün yeniden gün yüzüne çıkmak için bekliyor. Eğer bu tür hikayelerin ve keşiflerin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizin de merak ettiğiniz konular veya paylaşmak istediğiniz düşünceler varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.